Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere benden uzun süredir istediğiniz yeni Fortnite dolabımı ve aynı zamanda da bütün A'dan Z'ye oyun ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Sense'den, DPI'den, her şeyden tutun. Bütün oyun ayarlarımı, ekipmanlarımı, onu budur hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen başlayalım ama öncelikle videoya geçmeden önce hani bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yeni olanlar da kanala abone olup bildirimleri açarsa çok sevinirim. Bu videoya da 1000 like gelirse cidden aşırı mutlu olurum yani. Şimdi isterseniz videoya geçelim çok fazla uzatmadan. Öncelikle arkadaşlar şöyle sırayla locker'ı göstereceğim. Ben şu anda dünyanın en değerli hesaplarından biri. Nasıl yaptığımı da sizlere göstereceğim. İlk olarak baştan söyleyelim. Şöyle baştan sona doğru gideceğim. Başlayalım. Burada arkadaşlar bir aim kostümümüz var. Biliyorsunuz sezon kaçtan bilmiyorum. Bu da bir Battle Pass kostümüydü galiba. Burada Black Knight var. Sezon 2'den sezon 2 Battle Pass kostümü. Bu da sonrasında burada Black Earth var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz artık. Bunlar şeyler yeni sezon kostümleri. Sonrasında Calamity var. Bunu bu haliyle kullanmayı daha çok seviyorum. Ama şöyle ben size göstereyim bu şeyleri. Bunları da şöyle şu şekilde hani alanlarını da göstereyim de hani açık mı kapalı mı onları en azından bilin. Carbide var burada full sezon 4 Battle Pass'inden. Dark Vanguard var. Bu kostümü de bayağı seviyorum aslında. Dark Voyager, bunu da bayağı seviyorum. Bu arada oyunum İngilizce olduğu için kostümleri İngilizce okuyacağım, haberiniz olsun. Dire nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu kostümden var. Sonrasında burada bir Drift'imiz var. Bu da bayağı güzel bir kostüm. Hepsi açık bende ama bu halini daha çok seviyorum. Enforcer kostümü var. Frostbite kostümü var. Bunu 90 liralık bir şeydi bu. Sonrasında Frozen paketi var. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere bunu hepiniz biliyorsunuz. Sonrasında burada Havoc var. Bu sezon 3'te arkadaşlar verilen Twitch Prime paketinden gelen bir kostüm. Bir de bunun ikincisi var. Bu artık herhalde nadirleşmiştir. Şu anda nadir değildi ama burada bir tane hibritimiz var. Hibrit de bu şekilde. Bunları hiç kullanmadım cidden ya. Ama hala duruyor yani. Low Ranger var. Yine hiç kullanmadığım bir kostüm. Hani kanat için almıştık zamanında sezon 3'te falan. 3'te miydi 2'de miydi hatırlamıyorum. Neyse, Lux kostümü var burada. Luxe. Bunun daha yeni açtım ben. O yüzden bu aşamaları daha açılmadı bunun. Bunun daha yeni yeni açıyorum. Hani oynadıkça açılacak oralar. Sıkıntı yok. Linux var. Yine bu haliyle kullanmayı seviyorum. Arada böyle değiştiriyorum vesaire. Bu hali bence çok daha güzel yani Linux'in öbür halinden. Bir de şu şey hali güzel. Böyle kara kedi hali güzel. Yani genel olarak güzel bir kostüm ama kullanmıyorum. Malice var yine genel olarak efsane bir kostüm. Sonrasında yine çok sevdiğim bu yanan efsaneler mi? Love paketi vardı. Ondan olan iki tane güzel efsane kostümümüz var burada.
Bunlar da bayağı güzel kostümler. Omega var. Omega'nın son şeyini açamamıştım. Son şey gördüğünüz gibi level 80 diyor. Bunu açamamıştım. Bu tarz umurumda değil de renk değiştirme önemliydi. O yüzden onu açamadım maalesef. Burayı fullleyemediğim için. Tek fullleyemediğim şey de bu zaten. Zaten ondan sonraki sezonda şey geldi. Artık öbür sezonlarda da yükseltebilecektik bunu. Maalesef alamadım. Ragnarok'um var. Full bir haliyle. Burada gördüğünüz gibi. Ravage kostümüm var. Raven kostümüm var. Bunlar artık çift gibi bir şey oldu. Red Knight'ım var. Rose Team Leader'ım var burada arkadaşlar. Sonrasında Rox kostümüm var. Bu yine şu anda hani gelişmekte olan bir kostüm. Daha bitirmedim bunu. Artık bu sezonun sonuna doğru onu da fulllemiş olurum. Ruin'im var burada. Böyle bir kostüm. Bunu da bilmiyorum artık. Önceki sezonun Battle Pass'inden geliyor bu da. Sentinel var. Bunun okunuşu böyle mi? Aynen böyle olması lazım. Bu da böyle bir kostüm. Bunu da geçiyorum artık. O da zamanla çünkü zaten şey olacaktır. The Ice King var arkadaşlar. Sezon 7 Battle Pass'inden. Sonrasında burada Prisoner neydi? Mahkum var. Onun da şeyleri full. The Reaper var sezon 3 Battle Pass'inden. Bunu bilenleriniz vardır. Hatta John Wick olayları çıktığında bununla oynuyordum. Normalde sevmiyorum bunu. The Visitor var. Yine bu full. Bu zaten aldığınızda direkt bu şekilde geliyor size. Hani full olarak geliyor. Sonrasında Valor var burada 4. sezon Battle Pass'inden. Warpoint var. Bu kostüm arkadaşlar. Bir de şuradaki Rose Team nedir? Bu ikisi dünyayı kurtar alanlara geliyor. Haberiniz olsun. Sonrasında burada bir Zenith kostümüm var. Bunu da seviyorum ama hani çoğu kostümü seviyorum ama oynadığım kostümlerden değil. Battle Hawk'ımız var burada bir tane. Bu da Battle Pass'ten. Cobalt'ımız var. Bu da başlangıç paketiydi. DJ Yonder, Dusk. Bu kostümler aslında güzel de hani ya ben sevmiyorum oynamayı. Elite Agent'ımız var burada. Yine kasklı ve kasksız versiyonu olandan. Sonrasında Ember var. Ember'ı açamadım şu ikinci versiyonunu. Bu aslında güzel ama açamadım. Hani açsam da oynamazdım yani. Duruşu muruşu bir garip. O yüzden sevmiyorum bunları. Neden bilmiyorum. Fable var. Fable'da direkt geçiyorum. O da Battle Pass kostümü. Gold Trooper var sezon 1'den. Sonrasında Giddy Up var. Giddy Up. Böyle mi okunuyor? Bilmiyorum. Böyle bir kostüm. Huntress var. Bu da sezon 5 olması lazım. Aynen. Marshmallow kostümü var. Bu da yine sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Sonrasında Master Key kostümü var. Bunun ikinci versiyonu da mı varmış? Bu ne zaman açılıyor? Ha, Overtime Challenge'larda. Şu Overtime Challenge'ları güzelmiş de ben cidden çıldırmıştım görevleri yapacağım diye. O yüzden bunları yapmadım. Burada Merry Marauder var ve Merry Marauder'ın kafaları var bir sürü. Mission Specialist var. Bunları biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, yeni böyle şeyler geldi. Bunları da böyle şu anda kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun bu şekilde. Sonrasında burada Nightshade var. Böyle mi okunuyor? Nightshade. Bilmiyorum. Bunu sevmiyorum. Bunu geçiyorum direkt. Onesi'ye böyle okunmuyor ama olsun, ben böyle okuyorum. Peely var arkadaşlar. Powder var. Bu şekilde öbür versiyonda var.
Rapscallion Redline sezon 5 Battle Pass'inden. Rook kostümü var. Bu da sezon 4 müydü? Hayır, 4 değil bu. Bunu hatırlayamadım ya. Bu hangi sezondan? Bu şey, bu şununla aynı sezondan olması lazım. Ya da hayır, bununla değil. Valla ben bunu hatırlayamadım, bilmiyorum. Bunu geçiyorum. Sezon 3 Battle Pass'inden Rust Lord var. SGT Winter, bu da sezon 7'dendi. Bu da güzel bir kostüm aslında. Sonrasında Side Winter var. Side Winter böyle mi okunuyor? Bak, bunun ikinci versiyonu varmış bende. Ulan en sevmediğim bu. Bunun ikinci versiyonu var. Öbür sevdiklerimin yok zaten. Burada Skull Trooper'ımız var. Burada purple yani mor olanı yok ama şurada var. Burada var gördüğünüz gibi. Bunu da yine mor olarak oynayabiliyorum gördüğünüz gibi. Sonrasında burada Sledgehammer var. O kostüme daha sonra geleceğim. Skull Trooper olayına daha sonra geleceğim. Spooky Team Leader var. Sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Sonrasında Squad Leader, Sub Commander. Bu da Twitch Prime paketi arkadaşlar. Sezon 3'teki Twitch Prime paketinin paketiyle beraber gelen şey. Yani birinci Twitch Prime ile beraber gelen ikinci kostüm bu. Summit Striker yine başlangıç paketi. Sun Strider'ımız var burada bir tane sezon 5'ten. Sezon 4'ten kostüm. Hop, bunu almayacaktım. O alma, o dursun. Şu an ana kostümüm bu olduğu için Black Knight'ta kalmasını istiyorum. Ondan sonrasında nerede kalmıştık? Heh, buradaydık. The Ace var. Bu da güzel bir kostüm. Bu da arkadaşlar Twitch Prime paketinin ikincisi. Bu da sezon 4'te verilmişti. Bu da gayet güzel bir kostüm. Bunu da seviyorum. Arada bir hani oynarım bu sevdiklerimi. Trog var. Bu garip bir kostüm. Niye var bilmiyorum. Purple Skull Trooper var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zoe var. Sezon 4'ten galiba. Aerial Assault Trooper var. Bu da sezon 1'den. Bu kostümler nadir ve değerli kostümler zaten. Galaxy de alabilirdim. Galaxy niye almadım ben ya? Galaxy Iconic falan onları da alabilirdim. Onları almadım. Aslında alsam iyi olur. <laughs> Neyse, şu an aklıma geldi. Normalde videodan önce ayarlıyorum alacağım kostümleri de. Şu an onu almak şimdi aklıma geldi. Galaxy Iconic falan onları alsaydım daha değerli olurdu hesap. Ama yine de dünyanın en değerli hesapları arasında yer alabilecek bir hesap şu anda. Blue Sky, bu da yine sezon 2'den. Dark Bomber'ımız var burada. Laguna paketimiz var. Mezmer kostümümüz var burada. Recon Expert'imiz var. Zaten Recon Expert tek başına bile dünyanın en değerli hesabı yapabilir bu hesabı. Cidden aşırı nadir bir kostüm. Sezon 1'de hatırladığım kadarıyla sezon 1'de olduğuna eminim. Skull Trooper ve Ghoul Trooper'dan sonra hani birkaç hafta sonra mı ne geldi ve bir gün galiba mağazada kaldı ve sonrasında bir daha hiç gelmedi. O yüzden bu kadar nadir ve aşırı çirkin olduğu için, gördüğünüz gibi aşırı çirkin olduğu için kimse almadı bu kostümü ve o yüzden bu kadar nadir ve değerli bu kostüm. Yoksa hiçbir olayı yok yani. Sadece nadirliği ve değerliliği önemli. Bunun mağaza olayı da çok garip yani. Sezon 1'de oynayanlar bilir. Haftalık mağaza vardı sürekli. Bu Skull Trooper, şu işte Nerede o? Skull Trooper, ondan sonrasında Gold Trooper. Bunlar bir hafta bir hafta mağazada kalıp gidiyordu. Bir hafta sonra tekrar geliyordu yani. Sürekli aynı kostümler geliyordu. Sonrasında bir anda böyle Recon çıkınca sonra gidince olay oldu artık. Bir daha da gelmedi çünkü. Sonrasında Red Nose Rider'ımız var burada. Sezon 2'den bu da. Sonrasında Renegade Rider'ımız var. Bunun da yine öbür versiyonu vesaire vesaire var burada. Neymiş? Checker bilmem ne, okuyamadım. Neyse. Royal Knight'ımız var sezon 2'den arkadaşlar. Skull Ranger'ımız var burada bir tane. İkinci versiyon da var tabii ki. Parlayan versiyonu. Sonrasında Sunbird'ümüz var. Bunu severek almıştım ama sonra baktım ki aşırı çirkin yüzü. Yani şöyle arkadan oynamak daha iyi. Sonuçta zaten arkadan oynuyoruz diye aldım. Buna şey alıyorsunuz, gözlü kazmadan alıyorsunuz falan, aşırı güzel duruyor. Brainiac de güzel bir kostüm. Bunu da severek aldım. Hala kullanırım. Mesela şu 800'lükler, bunların hepsi hani güzel şeyler. Aldıklarım hepsi beğenerek aldığım 800'e değer kostümler. Şu hariç, bunu da almamın sebebi de şey, Gold Trooper'ı almak için. Yoksa o yok gibi bir şey. Bunu Gold Trooper olarak sayabilirsiniz. Yani şu kostüm olarak sayabilirsiniz. Burada Brainiac'ımız var. Bullseye'ımız, Bullseye, Bullseye, Bullseye böyle okunuyor olması lazım. Bullseye'ımız var. Bu da güzel bir kostüm ve bunun ikinci hali var tabi burada. Pastel. Bu da bayağı bir güzel. Hatta pastel daha bile güzel olabilir yani. Hatta pastel daha güzel, evet. Neyse, Nogops'umuz var burada sezon 2'den. Pastel var. Yine aşırı güzel kostümlerden bir tanesi. Aşırı tatlı kostümlerden bir tanesi. Sonrasında Verge var. Bu elektrikli elektrikli güzel 800 V-Bucks ve ince bir kostüm. Hani güzel kostümler arasında. Whiplash'imiz var burada ve Utility Rider mı? Ne diye okumuş? Utility Ranger. Aynen. Bu da sezon 2'den böyle bir kostümümüz var arkadaşlar. Böyle Locker'ım bitiyor benim. Burada sırada sırt çantaları, kazmalar vesaire vesaire hepsini göstereceğim. Sırayla sonrasında oyun ayarlarımı bahsedeceğim. Bu sırt çantalarında vesaire çok fazla durmaya gerek yok. Ben şöyle sırayla göstereyim sizlere. Buradan şeye geçelim sonrasında. Devam edelim hani. Şöyle sırayla gösteriyorum. Bakabilirsiniz. Bunlar da ben de sahip olduğum sırt çantaları. Bazıları hala açılmakta devam eden, bazıları zaten açılmış olan şeyler. Yalnız bayağı güzel durmuyor mu Black Knight'la arkasında böyle? Bu şekilde bütün şeylerimi böyle göstereyim. Kostümlerin üzerinde bilerek fazla durdum. Hani daha önemlidir diye. Bunların üzerinde çok fazla durmama gerek yok. Direkt böyle gösterip geçebilirim. Şunu şöyle göstereyim. Bu şekilde sonrasında buradan devam edelim. Şu bayağı iyi. Mary Manchin. Bu bayağı iyi. Bu arkada konuşuyor, konuşuyor, bir şeyler ediyor ama hani takmıyorum ama yine güzel sırt çantalarından bir tanesi bu. Burada yine Ghost Portal var. Purple yok. Alabilirim ama almadım videodan önce. Gerek yok sırt çantası olduğu için. Hiç uğraşmayalım yani.
Sonrasında bu diğer kostümler, sırt çantaları böyle devam ediyoruz. Burada şu Scully olan bayağı iyi. Hani şey olan Skull Trooper'a benzeyen bu bayağı iyi. Remus da iyi de Remus çok yani abartı olmuş bence. Onu geçiyorum. Ejderhamız var. Bu ejderha da bayağı güzel. Ya şu ejderhalar bu şeylerin altında şöyle bir oturak olmasa, şu sırt çantası şey olmasa bunları kullanabilirim aslında. Güzeller de. Yapacak bir şey yok. Sonrasında böyle bu yine Twitch Prime 2'nin arkalığı. Sonrasında böyle devam ediyor. Buradaki şeyleri de şöyle göstereyim. Sonrasında Birthday Cake var. Bu etkinliğe katılanlara verilmişti. Bunu alamıyorsunuz. Cobra var. Bu şeyler var. Bu iki tane var çünkü sezon 2'de iki şövalyeye ayrı iki tane şey verilmişti. İkisi de aynı. Şu ve şu. İkisi de aynı ama hani farklı böyle verilmişti. İkisi de aynı, bir şey yok. Sadece ismi değişik. Farklı şövalyelere ait aynı kalkanlar. Bu sırt çantasından var. Bundan var. Bundan Lil Kev. Bundan, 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 bundan ve son olarak da bu sırt çantasından var ve burada da sırt çantalarım bitiyor. Şimdi geçelim kazmalara. Kazmalar da sizi ilgilendirdiğine eminim. Şöyle güzel kazmalardan var. Bu cidden hani bunlar güzel kazmalar. Beğendiğim kazmalar. Hatta bazılarını bunun favoriye bile alabilirim ya. Şu da bayağı güzel aslında da. Yok ya, çok büyük. Ya büyük olmasa aslında kullanılır da. Şöyle göstereyim ben sırayla. Bazı şeyler çok güzel ama mesela burada bu güzel, bu güzel. Hani bunları şey alabilirim. Favoriye alabilirim. Genelde favori kullanmıyorum çok sevmediğim için ama Excalibur'umuz var burada. Excalibur da güzel. Trustin O2 bunu zaten gösterdim. Balon kazması. Batskull bu da en güzel kazmalardan biridir. Sesi efsane. Mis yani. Chill X bunun da sesi güzel. Crimson X bunlar güzel kazmalar. Yani kazma olarak cidden güzel bir setim var. Hani bunları kazmalarımı cidden beğeniyorum. Sonrasında Crowbar var burada. Jawblade var. Bunu da seviyorum. Lock Block bilmem ne. Lollipop, Lugex, Marshy Smasher. Böyle mi okunuyor <laughs> bilmiyorum. Neyse. Bu kostümler sezon 2'den olan sezon 3, sezon 2, sezon 2, Snake Blade bunu bilmiyorum. Bu Battle Pass olması lazım. Son Battle Pass'lerden. Bu da sezon 5 Battle Pass'lerinden veya 6'da olabilir. Sezon 3 bu sezonun kazmaları. Bu güzel. Bu kazmayı seviyorum. Reaper sezon 1'den onu da seviyorum. Rose Glow, You Shouldn't Have ve Pickaxe olarak burada bitiyor. Bu arada bu kazmada yine bu şeylerin seti. Dünyayı Kurtar'dan gelen bu kostümlerin kazması, haberiniz olsun.
Yani bunu da mağazadan satın almıyorsun. Ama güzel kostüm. İkisi de yani güzel kazma kostüm demişim. Sonrasında burada şeylere geçelim. Oyundaki bütün şemsiyeler var arkadaşlar bende. Oyunda bulunan bütün şemsiyeler. Sezon 5, Dünyayı Kurtar, sezon 9, sezon 9'daki John Wick olayının şemsiyesi, sezon 7, sezon 3, bu sezon 7, sezon 2, sezon 1 ve sezon 6 ve bu da sezon 4. Oyundaki bütün şemsiyelere sahibim. Aynı zamanda Dünyayı Kurtar'ın da bir tane şeyini sahibim burada. Onu da göstereyim. Dünyayı Kurtaran şey nerede? Aşağılarda olması lazım da. Ha şu. Founders Glider. Dünyayı Kurtar şeyinin bir tane şeye sahibim. Aynı zamanda da Makon falan var. Onlara geleceğiz. Onlar aşağıda. Şöyle devam edelim biz. Lava Wing var. En sevdiğim şeylerden bir tanesi. Arkana var. Var ama hiç kullanmadım yani. Öyle duruyor. Bu şeyden. Sonrasında bundan var. Sonrasında Skull Trooper'ın setinden bir paraşütümüz var burada. Dark Engine, Get Down sezon 2'den. Height Origin bu sezon 3'ten okuyamadım bu arada. Sezon 4. Bunu bilmiyorum, 6 veya 7 olabilir. 7 olması lazım. Bu sezon 3'ten Twitch Prime Pack'inin şeyi bu. Twitch Prime 1'in şeyi ve gayet güzel. Splashdown bu da bayağı güzel. Sezon 6'nın Turbo Spin bu sezonun olması lazım. Bu sezon 4. Bu ne? Bunu hatırlamıyorum. Sezon 7 olabilir veya 5 olabilir. Böyle şeyler var. Raven'ınki var. Bu bayağı iyi. Böyle Battle Pass ve bedava atılan biliyorsunuz bunu. Şeyden var. Bu var. Bu neymiş böyle ya? Vallahi kötü galiba. Rainbow Glider var. Burada bir şey var. Bu da bayağı güzel. Yılanlı mılanlı. Bunu da seviyorum. Sugar Crash. Tactical bilmem ne. Sezon 7'den ve gelelim bunlara. Carbon sezon 2'den. Bunu bilmiyorum. Bazılarını tanımıyorum bile. Bu buz paketinden biliyorsunuz. Picnic sezon 6. Bu Marshmallow'unki. Bu da bayağı güzel. Sezon 1'den Mako. Oyunun en değerli ve en nadir şeyi bu. Sezon 1'de verilmişti yine bu. Sezon 7'de ilk 25. seviyeye ulaşanlara verilmişti. Ve aynı zamanda da yok 25 miydi? Aynen ilk 25'e ulaşanlara verilmişti. Aynı zamanda da sezon 1'de 10. seviyeye ulaştığınızda hop burası değil. Sezon 1'de 10. seviyeye ulaştığınızda bu ikonu alıyordunuz. Bakın bu ikon da bayağı değerli. Buna iyi bakın. Hem bu ikon da bayağı değerli ve nadir. Sezon 1'de 10. seviyeye ulaştığınızda alıyordunuz. Bu Mako'yu da sezon 1'de 25. seviyeye ulaştığınızda alıyordunuz. Ödüller bu şekildeydi sezon 1'de.
Sonrasında Jolly Roger var. Bu da sezon 3'ten olması lazım. 2'den de olabilir, 1'den de olabilir. Hatırlayamıyorum. Yani hangi sezondan olduğunu hatırlamıyorum ama en aşağı 1'dendir hani. En fazla 3. Field Flyer var. Bu bilmiyorum, <laughs> tanımıyorum. Downshift, Cruiser, okuyamıyorum. Crossfire. Bunların bazıları şeyli böyle, sesli, müzikli falan. Aa, bundan iki tane varmış bak. Bunları pek bilmiyorum ya. Royal Air var. Bunu hatırlamıyorum. Sezon 7'den olması lazım. Royal X var sezon 2'den. Sir Glider the Brave var. Bu sezon 2'den. Wild Streak. Bunu hatırlamıyorum. Bu şey ya. Bu Dünyayı Kurtar'dan aynen. Şu kostümlerin şeyi. Planörü. Sonrasında da dediğim gibi Dünyayı Kurtar'dan bir şey var ve bir de oyunun normal şeyi var. Sonrasında burada All Star, Basilisk bilmem ne. Bunları ben böyle hızlıca göstereyim. Bunların artık bir olayı yok. Yani olduğunu düşünmüyorum. Bunların zaten en düşüğü, en önemlisi bu. Bu da sezon en nadir ve en değerlisi bu. Bu da sezon 3'ün 100. seviyesine ulaşanlara verilen bir şey. İniş efekti yani. Pek bir olayları yok bunların ama yine de oyundaki bütün iniş efektleri var bende ve hepsi de aşırı güzel. Hani bazıları kötü olsa da sonuçta kullanılabilecek düzeyde güzeller. Mesela bu ne mesela? Bunları geç de. Hani mesela bu güzel. Bu kötü. Bu güzel gibi. Ya bilmiyorum. Hepsinin şeye göre böyle kostümünüze göre yapabileceğiniz ayrı kombinleri var. Hani kombin yaparken bunu da böyle altına uydurabilirsiniz diyeyim. Danslarımız var. Şöyle danslarımızı da hızlıca gösterelim. Boogie Down, Breakdown, Flamenco, Robot, Hop Master, Groove Jam, Free Flow, Freestyle'ın bu Twitch Prime, Best Maze Sezon 3. Bunu bilmiyorum. Ya bazılarını bilmiyorum. Bu sezon 2'den. 2'de almıştım ama sonrasında mağazaya tekrar geldi. Bu danslardan var. Calculated, Boneless. Bu da sezon 3'te falan almıştım galiba. İlk defa gelmişti. Sonrasında mağazaya tekrar geldi. Floss var. Sezon 2'den. Get Funky, Hot Marat bedava dans. Hype sezon 3. Infinite Depth sezon 4 olması lazım. Bunu da bayağı seviyorum. Bu da güzel bir dans. Böyle hareket yapıyor. Orange Justice sezon 4. Bunu da bayağı seviyorum. Mic Drop, Geç, Marsh Walk, onu da seviyorum. Keep It Mellow, bunu da seviyorum. Popcorn var sezon 4. Sezon 2'den Ride the Pony var. Bedava Pass'ten. Sonrasında Shimmer, Slytherin, Bu ne? Elini çıtlatıyor. Swipe It sezon 5'ten. Bu da sezon 5'ten. Bu sezon 4 olması lazım. Hatırlayamıyorum. Twist. Bunlar güzel danslar ya. Bunları seviyorum bak. Bunları unutmuşum ben ya bende olduğunu. Cidden bunları artık kullanmaya devam edebilirim. The Worm var sezon 2'den. Take the L var sezon 3'ten. Bir de burada hani bazı böyle şey dansları var. Böyle hareketler. Hani bunlar düşük bütçeli olanlar. Veya Battle Pass'ten gelenler vesaire. El sallama. Wriggle Wave. Respect. Asker selamı. Slow Clap. Take the Elf. Bu şeyde görevle verilmişti. Wave var. Sezon 2'den miydi veya mağazadan da olabilir. Sezon 2'den de olabilir. Böyle bir şey var. Bir de Default Dance var. Bunları artık gösterdik. Son olarak şeylerim var. Böyle biliyorsunuz kaplamalar. Bazıları bedava, bazıları hala almakta olduğum kaplamalar. Bunları da böyle göstereyim sırayla. Bu şekildeler. Bu şekilde. Hop, bunu geçiyorum. İkonlarımı zaten gördünüz. Ya, değerli olanları bilmeniz yeter. Zaten oyundaki bütün ikonlar var bende zaten şu anda. Ve şeyde bu Battle Pass en değerlisi. O yüzden onu kullanıyorum. Müzikler, artık bunları da göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama yani göstereyim. Bu şekilde. Bunlar var arkadaşlar. Sonrasında bu ne? Yükleme ekranları. Oyundaki bütün yükleme ekranları var. Bunları artık teker teker göstermeyeceğim. Şimdi isterseniz, of ne kadar cool yalnız. Çok güzel. Şimdi isterseniz oyun ayarlarıma geçelim ve videoyu bitirelim. Bu arada oyun ayarlarıma geçmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Şu sezon 1'de Battle Pass yoktu. Bazıları bilmiyor. Bakın sezon 1'de Battle Pass yoktu. Sezon 1'de Season Shop vardı. Sezona özel shop. 25. seviyeye ulaşanlar veya işte bilmem 10. seviyeye ulaşanlar falan sezon shop açılıyordu onlarda. Böyle kilitliydi yani. O seviyelere ulaşanlar açılıyordu ve sezon 1'de level atlamak tam bir işkenceydi zaten. Hani 25 böyle bayağı yüksek seviyelerden. Hani 50 olanlar böyle 50 seviye olanlar böyle ayakta falan alkışlanıyor. O dereceydi. İlk sezonda fazla oynayanlar vardı ama yine 50 seviyenin üstüne çıkanlar vardı galiba hatırladığım kadarıyla. Neyse. Zaten çok da uzun sürmemişti birinci sezon. Neyse onu geçelim. Bunlar arkadaşlar sezon şeylerinden Aerial Assault Trooper. Bu işte ilk açılan buydu galiba ya da Renegade Raider da olabilir. Biraz daha level atladığınızda hani öbürü açılıyordu. Böyle olaylar vardı. Bu da daha sonra eklendi zaten. Bu şeyde vardı. Dünyayı Kurtar'da vardı. Bu burada vardı. Hani Battle Royale'e gelmişti. Neyse bu ikisi dediğim gibi sezon shop'undan. Bunlar bir daha gelmeyecek kostümler hani. Haberiniz olsun. Ondan sonrasında her şeyi de gösterdiğime göre artık oyun ayarlarımıza geçebiliriz. Şu anda kullandığım arkadaşlar oyun ayarlarım, güncel oyun ayarlarım bu şekilde. Windows Full screen 1920 1080 oynuyorum. Text blokumda 75 var. 75'e sabitli FPS'im. Bu şekilde %100, View Distance Medium, diğerleri tamamen kapalı. VSync off, Motion Blur off, Show FPS on, Allow Multi-Threading on. Bu bilgisayarınızın işlemcisi 4 çekirdeğin üstündeyse, 4 veya 4'ün üstündeyse açın bunu. Altındaysa kapatın. Benim 6 çekirdek olduğu için açtım. Mouse sense'im 55'e 55 şu anda. İngilizce oynuyorum oyunu ve Avrupa sunucusunda oynuyorum. Bunları en düşüğe aldım çünkü controller kullanmıyorum. Mouse Targeting Sensitivity bunlar 600 olacaktı ama 600 yapamadığım için ben de 599 yaptım. Bu off, bu on, bu off. Bunu 1'de kullanıyorum. Daha iyi. Aim alırken 1'de kullanıyorum. Aim almıyorken WASD ile yönlendiriyorum uçağı. Tabi artık kalktı ama o ayrı. Anonymous Mode off, Hide Player Name off. Bunlar şu anda böyle ama ileride hani çok gelişirsek vesaire onları artık arttırabilirim. Bu sıfır, hani ileride gelişirsek vesaire onları bilmiyorum. HUD Scale 60. Bunu belki 55'e veya 50'ye düşürebilirim. Şu anda 60 olarak oynuyorum. Ona daha sonra bakarım. Bu açık, bu kapalı, bu açık. Bunlar böyle kapalı, açık, kapalı, açık, kapalı, kapalı, açık, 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 kapalı, açık, kapalı. Bunları bu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle tekrardan gezdireyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu yine kapalı tutuyorum dediğim gibi. Kapalı, kapalı, açık, kapalı, kapalı. Bu şekilde. Brightness'ım full arkadaşlar. Sonrasında ses ayarlarım bu şekilde. Bunları da böyle bakabilirsiniz. Bunlar bu şekilde. Sonra renk ayarlarım var. Deuteronomy 10 kullanıyorum arkadaşlar. Renk ayarlarım benim bu şekilde. Diğerleri kapalı. Bunu bu şekilde unutmayın. Ben bu şekilde kullanıyorum ama hani videolarda daha gözüksün diye off'a çekiyorum bunu. Ama video dışında Deuteronomy oynuyorum ve önemli maçlarda, arena maçlarında vesaire bu şekilde oynuyorum. Videoda hani normal videoysa off'ta oynuyorum daha güzel renk gözüksün diye. Ve çok merak ettiğiniz oyun ayarlarım arkadaşlar. Bu şekilde WASD, spacebar bilmem ne bilmem ne. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Buraları yavaş indirebilirim. Bu şekilde oyun ayarlarıma bakabilirsiniz. Siz de isterseniz yapabilirsiniz ama kendi oyun ayarlarınızı kendinizin yapmanızı tavsiye ediyorum ben. Şöyle. Bu şekildeler. Bütün oyun ayarlarım bu şekilde. Bu arada scroll edit kullandığım için bu building edit'te scroll wheel down var. Mouse'un ortasındaki tuşu aşağıya doğru çektiğimde edit otomatik olarak kapanıyor hızlı bir şekilde. Öyle bir olay var. Bu şekilde ayarlarım ve burada da bitiyor. Baller Boost'u Shift'te kullanıyorum arkadaşlar. Baller'ı ileriye ittiren şeyi.
Bu şekildeler ve creative şeyleri. Creative artık kim bakar bunlara bilmiyorum ama bu şekilde creative ayarlarım ve burada da bitiyor. Bunlarda bir şey yapmıyoruz. Aynen. Burada arkadaşlar bütün şeyim bitiyor. Bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz hani bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız aşırı çok sevinirim. Hani dediğim gibi videonun başında da hatırlatmıştım sizlere. Bu videoya 1000 like gelirse cidden çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.